Hoş geldin, sefa getirdin.
Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği İzmir Şubesi Manisa Geleneksel Sanatlar Derneği'nin katkılarıyla Bilal Saygılı Camii ve Külliyesi'nde Hüsn i Hat ve Tezhip Sergisi açtı. Serginin açılışına Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, Azerbaycan Tarım Bakanı İnan Kerimov, Kuzey Makedonya Tarım Bakanı Arnait Hoca, AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin, Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak ve MÜSİAD İzmir Şubesi üyeleri katıldı. Programın başında Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı. Programda konuşan Bakan Bekir Pakdemirli, dünyanın birçok ülkesini ve Türkiye'nin seksen bir şehrini dolaştığını belirterek, her gittiği şehirde el sanatlarını ve hangi sanatların kaybolmaya yüz tuttuğunu sorduğunu söyledi.
Maalesef ki işte el sanatlarının birçoğunda e, kaybolmaya yüz tuttu. Yani halıcılıkla anılan birçok kentimiz artık anılmamaya başladı. Şimdi Tire'de mesela keçe ustaları vardı. Keçeden böyle yer halıları yaparlardı. Onlar da böyle hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. İşte bu mücadelenin hepsini vermemiz lazım. Çünkü bu değersiz şeyleri, değersiz diyorum. Çünkü parayla ölçülemeyecek şeyler bunlar. İleride milyonları yığsanız, milyonları önünüze yığsanız, bunları yaptıracak kimseye bulamadığınız zaman e, hakikaten her şey için çok geçmiş olacak. Bu sebeple gerçekten sanata ve sanatçıya mutlaka sahip olmamız lazım. Bu konuyla alakalı Bilal Saygılı kardeşime teşekkür ediyorum. En başta Ege Üniversitesi'ne, değerli üniversitemize, e, babamızın da zamanında görev yaptığı bu üniversiteye bu güzel camiyi, konferans merkezini, külliyeyi kazandırdı. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz. E, tabii ki MÜSİAD e, olarak da bu işin organizasyonu içindeler. MÜSİAD tabii ki üye sayısıyla, iş yeri sayısıyla, Türkiye'deki ve dünyadaki temsili sayı, sayısıyla bana göre Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi. Bizim de çok yakın çalışmamız var MÜSİAD'la. E, T K D K, yani tarımsal desteklerin birlikte anlatılması, pazarlanması ve e, işte köylüye, çiftçiye götürülmesi anlamında da çok ciddi bir şekilde MÜSİAD'ın e, temsilciliklerinde, temsilciliklerinde kullanıyoruz.